Bodrum'da etkili olan sağanak yağışın ardından istinat duvarı yıkıldı. Enkaz park halindeki otomobile de zarar verdi. Olay sabah saatlerinde Dirmil Mahallesi Kızılburun mevkindeki bir sitede meydana geldi. Gece saatlerinde etkili olan gök gürültülü sağanak yağış sonrası istinat duvarı ve üzerindeki demir çit yıkıldı. Yıkılan duvarın bir kısmı park halindeki otomobilin üzerine düştü. Gürültüyü duyan site sakinleri panikle dışarı çıktı. İhbarın ardından polis ekipleri olay yerine geldi. Otomobil enkazın olduğu bölgeden uzaklaştırıldı. Otomobilin sahibi Tarık Helvacı bir süredir duvarın altından su aktığını, sağanak yağmurun da etkisiyle duvarın yıkıldığını ifade ederek şöyle konuştu.
yedi yıldır sekiz yıldır foseptik suyu akıyor taş duvarın altından. Daha önce Yunusköy sitesiyle defalarca tartıştık, başkanıyla falan yaptırmadılar. En sonunda çöktü. Allah'tan çoluk çocuğa bir şey olmadı.
Yok, imkanı yok. Bahçe bak burada.
Yağmurun da etkisi var. Alttan zaten ben taşındığımdan beri, yani iki bin on altı yılından beri lağım akıyor altından zaten. Belediyeyi de aradık. Kaç kere şikayetçi olduk. Çözüm alamadık. Hasar sadece bu gördüğümüz yer var. Başka bir şey yok.